Düşün. Kız kardeşini düşün.
Bu evde çok alt gördüm ben. Babamın nesi var önce benim öğrenmem gerek. Sonra bu aile için ne yapmam gerekiyorsa onu yapacağım. Senin çıkış biletin benim. Senden istediğim şey hepimizin iyiliği için.
Siz neler çeviriyorsunuz bilmiyorum ama kapana kısılacaksınız. Onu biliyorum.
Derya'nın devirler için vekalet almış konaktakilerden. Yani istese seni bile devirebilirmiş.
Zafer Karsı sen misin?
Timur ve Reyhan'ın hikayesi iyice çıkmaza girerken, diziyi büyük bir heyecanla bekleyen izleyiciler, Perşembe gecesi için gün sayıyor. Siz de bu heyecanı yaşıyorsanız, videoyu beğenerek aramızda olduğunuzu gösterebilirsiniz. Yahya'nın, Zülfikar Kars'ının yerine geçip babasının intikamını alma planı işlerken Zafer'in bir anda karşısına çıkması bütün dengeleri alt üst edecek. Bu beklenmedik karşılaşma, Yahya'yı hem dağlarda ıslatacak hem de onu geri dönülmez bir yolun eşiğine sürükleyecek. Artık attığı her adım onu daha da yanlışlara doğru götürecek gibi görünüyor. Çukur'dan sonra Ay Yapım'ın en iddialı projelerinden biri olan bu diziyi siz nasıl buluyorsunuz? Gerçekten beklentilerinizi karşıladı mı? Yorumlarınızı videonun altına yazın, hep birlikte tartışalım. Sizce Çukur'un ardından Veliaht, Türk Türk dizi dünyasında aynı etkiyi yaratabilecek mi? Bu sorunun cevabını merakla bekliyorum. Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın, sağlıkla kalın. Ve unutmayın, en sevdiğiniz dizilerin setlerinden en özel bilgileri herkesten önce öğrenmek için Hayatımız Dizi kanalına abone olmayı ve bildirimleri